Herkese merhabalar. Davutpaşa metro istasyonu. Şu an üst geçitten devam ediyoruz. Yıldız Teknik Üniversitesi. Şimdi size şunu anlatmaya çalışacağım. Okullar biliyorsunuz yüz yüze olarak başlayacak. Aşı, PCR testi gibi önlemlerle başlatmayı düşünüyorlar. 1,5-2 yıla yakın bir süredir uzaktan eğitim şeklinde devam ediyoruz. Bazen sınavlar yine okulda yapıldı, bazen yapılmadı, iptal edildi. Bu tür şeyler oldu salgının seyrine göre. Şu an tekrar böyle bir karar alındı. Alınmak zorunda mı? Zorunda. Çünkü artık yani 5-10 yıl salgın sürse dahi bu şekilde gidemez. Aşı bulundu, işte test falan yapılıyor. Önlemlerle bu iş olur mu? Olur.
O maçı çıkartıyor oranını sana geri kalan.
Yeter ki önlemlere uyulsun, doğru mu? Uyulursa olur diye düşünüyorum. Şimdi iki doz aşısını olanlar bir test yapmaya gerek yokmuş, öyle deniyor. Olmayanlar haftada iki kez test yapacak. PCR test. Ücretsiz olacakmış. Önceden 250 TL idi yapmak. Ücretsiz olacakmış. Yani böyle bir durum var önümüzde. Aşı yapmak daha mantıklı duruyor ama tabii karar bireylere ait. Yani zorla kimseye de şunu şunu yap demiyoruz. Çünkü haftada iki kez onunla uğraşılmaz yani. Bir de pozitif çıktığını düşünün. Yani bu iş nasıl gidecek onu da anlamadım da ben. Pozitif çıkarsa ne olacak? Bütün sınıfa da bulaştırırsa ya bu adam. Bir de böyle bir riskleri var yani. Maske takıyoruz tamam. Eyvallah, mesafeye doyduk. Ama bir de öyle sıkıntılar var yani. Bütün riskleri göz önüne alıp bu işe girilmesi gerekiyor. Ha, risk alıyor muyuz? Alıyoruz. O da ayrı bir olay. Şu an turnikelerden geçeceğiz. Yani yüz yüze eğitim başlayacak. Ha, güzel olur mu? Olur. Çünkü artık belli bir süre geçti. Bayağı bir geçti süre. Bir yerden başlanması lazım bu işe. En önemli olan nokta da şu. Birinci kademe, yani ilkokul öğrencileri. Bu çocuklar yeni okuma yazma öğreniyor. Eğitime yeni ısınmaya çalışıyorlar. Yani bu çocukların okuldan uzak kalmaması lazım. Onlar daha önemli. Şimdi üniversite öğrencileri de tabii önemli de. Onlar daha önemli çünkü yani küçükler, anne babalarına muhtaçlar. Hani onların koruması altındalar. Akılları da tam hani bali değil. Bu nedenle onlar için Daha fazla ehemmiyet göstermemiz lazım anne babalar olarak. Bu çok önemli bir konu. Şimdi bu yüz yüze eğitimin artıları, eksileri artık ne olur? Onu da zaman gösterecek. Ama bu salgın bu şekilde giderse yani 2024'e kadar sürer gibime geliyor. Tam bilememekle beraber bitmez yani böyle bu gidişle. Çünkü vaka sayıları bir artıyor bir iniyor. Aşı oluyorlar, tekrar artıyor. Kalabalıklar falan. Hani tam bir şey yok. Koordinasyon yok. İnsanlar aşıyı oluyor. Her türlü ortama katılıyor. Tamam abi aşın oldun da bir dikkat et yani. Hani mesafeye de uymaya çalış. Bir şeyler yap yani. Kimsenin hakkını yememeye çalış. Gezilecek tabii. Ben de geziyorum. Ama elimden gelince dikkat etmeye çalışıyorum. Şimdi lokantalara bakıyorsunuz, kafelere bakıyorsunuz. Tıka basa dolu. Abi git evinde yemeğini ye ya da paket yaptır, bir şey yaptır. Hiç mi gitmedin lokantaya? Kusura bakmayın yani. Bunlar çok önemli şeyler değil. Birazcık fedakarlık yapması lazım insanların. Bakıyorsun bu adamlar hani lokantalardan, kafelerden çıkmayan adamlar <laughs> her türlü yorum yapıyor. Okullar niye açılmadı diyor yüz yüze. Kendini hiç suçlamıyor. Bir de böyle olaylar var tabii. Ya suçlu arama derdinde değilim de. Herkesin taşının altına elini koyması lazım. Hani bu tek kişiyle olacak bir iş değil. Bir de bazı şeyleri illa zorunlu yapmak da doğru değil. Her şeyi zorunlu yaptın. Ya bu insanın kendisini düşünmesi lazım zaten. Zorunlu yapıyorsun, bu sefer de diyor benim hakkımı ihlal ediyorsun. Kimse beni zorlayamaz diyor. Serbest bırakıyorsun, bu sefer de niye zorunlu olmadı diyor. Orta yolu buluyorsun, bu sefer de böyle çok karıştı diyor. Ne yapacağız peki? <laughs> Yani bir çözüm yolu söyle bize. Ne yapmamız lazım? Bu işe bir yerden başlanması lazım. Hafif bir yağmur yağıyor. Çok güzel bir ortam. Hava gördüğünüz gibi kızıl biraz. Ay da vardı. Ağaçlardan görünmüyor. Davutpaşa Kampüsü akşam. Güzel yani. Şu an Topkapı manzarası görüyorsunuz. Davutpaşa Topkapı'ya çıkıyor burası. Sonra Cevizlibağ. Yakın Cevizlibağ buradan. 15 dakika yürüme mesafesi. 5 dakikada otobüste gidiyorsunuz.
Burada şey var. Topkapı'da çikolata fabrikası var. Hani şimdi arkadaşlarımız falan geliyordur. Yeni gelenler için de söylüyorum. Otobüsle oradan geçtiğinizde bir ağır koku hissedeceksiniz. Sanayi kokusu gibi gelebilir ama değil, o çikolata kokusu. Kakao kokusu geliyor. Ben de ilk şey düşünmüştüm. Bu şey mi acaba? Sanayide hani kimyasallar kullanılıyor. Onlardan bir şeydir herhalde dedim. Ama değilmiş. Çikolata fabrikası varmış orada, haberim yoktu. Öğrendik neyse. Böyle yani. Sonra şu taraf hemen Davutpaşa kampüsünün giriş tarafının sağ tarafında. Tozkoparan yoluna çıkıyor. Teknopark da o tarafta. Ay gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir ortam. Dolunay. Yıldız da var. Mükemmel, harika bir ortam yani. Topkapı dediğimiz gibi Cevizlibağ Avrupa Konutları sonra şeye gidiyor. Fatih ilçesine doğru gidiyor. Bu tarafta Güngören'e çıkıyor. Zeytinburnu sahile sonra çıkıyor. Bu şekilde. Kongre merkezi. Akşam gördüğünüz gibi sessiz sakin burası. Hiç kimse yok. Kuşlar var. Karıncalar, böcekler. Bir de ben var. Hayat böyle işte. Yalnız günlerimiz de olur. Kalabalık günlerimiz de olur. Ama asıl olan nedir biliyor musunuz? Yaşamımızı mükemmel geçirmemizdir. Bu mükemmelliği nasıl sağlarız? Pişman olmayarak. Keşke demeyerek. Ben böyle biliyorum. Başkası başka şekilde düşünebilir ama benim görüşüm bu. Hani bir şeyler yapmayıp da ileride ya keşke şunu yapaydım demesi bir insanın nasıl diyeyim cahilliğini gösteriyor yani. Bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar biz ne kadar dosdoğru yaşarsak yaşayalım. Şimdi çevremizde bir sürü insan var. Çok farklı görüşten insanlar da var. Bize en zıt görüşte olan insanlar da var. Yani bunlar yok diyemeyiz. Var. Yok desen de çıkıyor karşına bir yerde. Ha bunlar çıkıyor diye biz bunları dışlayacak da değiliz. Şimdi şu konuda da insanlar çok büyük bir hataya düşüyor. Bir insanı ötekileştirmek, dışlamak çok kolay bir olay. Sen şusun buysun deyip insanı ötekileştirebilirsin. Bu çok kolay bir şey. Mesele o insanı kazanmakta. Bir insanı kazanmak çok zor bir şeydir. Bunu başaran adam gerçekten dosdoğru yaşayan adamdır. Yoksa birilerine şusun busun, şucusun, bucusun demek kolay bir şey. Bu hataya düşmeyin. Bu hataya düşen adam ben dosdoğruyum demesin. Peygamber Efendimiz bile cahiliye devrinde savaşmadan müşriklere ne yapmış? Mektup yollamış. Savaşmayalım da işte İslam'ın nuruna ulaşın. Siz de İslam'a girin gibisinden telkinlerde bulunmuş.
İslamiyet'in ilk yıllarında savaşlar oldu bir sürü. Peygamber Efendimiz savaşları niye yaptı? Müslümanlığı, İslamiyet'i, nurunu devam ettirmek için. Dünyaya yayabilmek için. O zaman müşrikler çünkü İslamiyet'i yok etmeye çalışıyordu. Yok etmeye çalışırsa size karşı savaş açan insanlara karşı siz de savaşmak zorundasınız. Hani zorunda olduğu için yaptı bunu. Onlarla ilk barış yoluna gitti. Yoksa şunu yapmadı. Onlar müşrik diye hemen gidip onlara savaşmadı. İstişare yoluna gitti ilk. Siyer'den, Peygamber Efendimizin hayatından bir haberi olmayan insanlar bakıyorsun her türlü yorum yapıyor. Bir de çok bildiğini zannediyor. Ya bunları iyi düşünelim. Emin olun hataya düşüyoruz burada. Herkes fetva veriyor. Yani ben böyle insanlarla çok karşılaştım. Hani her dediği doğru adam. Öyle diyor. Şimdi Yüce Allah istese bütün insanlığı tek bir ümmet yaratırdı. Kur'an-ı Kerim'de, Hak Kelam'da söylüyor zaten. Ayet-i Kerime'de sen okuyup anlarsan zaten bu hatalara düşmezsin. Şimdi Kur'an-ı Kerim'i okumak, anlamak ve amelde yaşamak önemli olan. Yoksa ezberlemek güzel bir şey tabii ki. Ama anlamamak, uygulamamak zaten düşülecek büyük hatalardan birisidir. Yüce Allah bizden onu anlayıp uygulamamızı istiyor. Haşa Yüce Allah bizim yaptığımız hiçbir ibadete muhtaç değil. Biz muhtacız. Şu an ben atıyorum namaz kılıyorsam veyahut da Kur'an-ı Kerim okuyorsam, oruç tutuyorsam, bunları yapıyorsam ne için? Yüce Allah'ın rızasını kazanmak için. Yüce Allah'ın benden razı olması için ve bize de o hidayet yolunu nasip etmesi için. Hani ben muhtaç olduğum için yapıyorum bunları. Haşa Yüce Allah hiçbir şeye muhtaç değil. Kimsenin ibadetine de muhtaç değil. Her şey belli bir süreye kadar ertelenmiş. O süre dolduğunda, yani kıyamet günü geldiğinde, mahşer gününde şu da söyleniyor. Hani annesi çocuğunu, babası çocuğunu bırakıp gidecek. Herkes kendi derdine düşecek. Kimse kimseye gözü görmeyecek. Yani o kadar nasıl diyeyim, mahşeri mahşer yani. Şu an bunlar bu gece vakti anlatıyorum. Biraz hani çok öğüt gibi oldu ama gerçekten böyle bir olay. Şimdi bakıyorsun insanlar ben şucuyum diyor, ben bucuyum diyor. Ya bunlar önemli değil arkadaşlar. Bu dünyanın geçici şeyleri. Böyle basit şeylere takılıp kendinizi bir kalıba sokmak ne kadar cahillik ya. Ben şucuyum diyor ya. Ya sen insansın. Ne şucusun bucusu ya. Bir de şu var. Dakika başı soruyor. Sen nerelisin?
Şuralı mısın, buralı mısın? Aa ben de oralıyım diyor. Ya ne önemi var kardeşim ya? Dünyalıyım abi, dünyalıyım. Nereli olduğum değil, dosdoğru yaşayıp yaşamadığım önemli. Ve insanlara bir faydam olup olmadığı önemli. Bir bakıyorsun adam kendine. Ben zengin olayım kimse umurumda değil diyor. Villalarda oturayım diyor. Köşeyi döneyim diyor. Kimse umurumda değil. Yani bu tip insanlar çok fazla var. Zengin olayım diyor. Beni ilgilendirmez kimin ne yaptığı diyor. Hayat bu değil yani. Gerçekten değil. Şu hataya sakın ha düşmeyin. Bakın ben bir insan doğduğunda anne babasını seçme şansı yok. Bir. Milliyetini seçme şansı yok. İki. Hani bunlar doğduğunda oluyor. Hani çevrendeki dine göre de dinin şekillenmiş oluyor. Şimdi ben doğdum Türk'üm. Başkası doğdu başka şekilde. Mesele bu insanın yaptığı şeyler. Her milletin iyisi de kötüsü de vardır. Yani bir milleti yüceltmek de bir cahilliktir. Bunlardan uzak duralım. Her milletin dediğimiz gibi iyisi kötüsü vardır. Ben seviyorum. Halimden memnunum ama kimseyi de ötekileştirmemek lazım. Şunu unutmayın. Senin milletinden olanlar da iyisi de var, kötüsü de var. Hepsi iyi değil. Yani şunlar iyidir, bunlar kötüdür demek de hata. Bunlara düşmeyin lütfen. Bu şekilde görüyorsunuz Davutpaşa Kampüsü. Kuş sesleri oluyordu. Şimdi akşam karanlık yatıyorlar demek. Düşünün ya. Ama güzel bu akşam sabah erken kuşluk vakti. Bu zamanlarda ayakta olmak gerçekten çok güzel. Uykusuz oluyor insan ama güzel oluyor. Çünkü kimse yok. <laughs> Bir de yani bilmiyorum, hava tam aydınlanıyor ya. Bir de karanlık oluyor. Görüyorsun kırmızı. Ormanlar var. Ormanlar diyorum, ağaçlar. Seviyorum ya, güzel burası. Bana göre mi? Evet, bana göre. Doğal ortamı seviyorum. Böyle. Umarım güzel bir sohbet olmuştur. Beğenip beğenmemeniz de size kalmış yani, ben takılmıyorum öyle şeylere. İsterseniz hiç beğenmeyin. Pek de umurumda değil. Böyle yani. Hayatımız böyle. Fazla hiçbir şeye takılmamak lazım. Zaman hızla geçiyor. Kimsenin kalbini de kırmaya değmez. Biriyle tartışsanız bile barışmaya çalışın. Hiç öyle fazla takılmayın hiçbir şeye. Zaman geçiyor. Kimse kimseyi kırmaya değmez. Gerçekten değmez. Hele de anne babanızı. Ne olursa olsun ya. Ters şeyler de olsa hiç önemli değil. Annen baban senin o. Sen unutma ki bebekken o sana baktı. Ne olursa olsun.
Ne derse desin yani önemli değil. Belki o hatalı olabilir ama yine de sen alttan al. Bir şey olmaz. Çünkü yanlış yaparsan ileride emin ol pişman olursun. Zaman dediğimiz gibi hızla geçiyor. Bir insan da Yüce Allah'ın takdiridir tabii. Ne kadar yaşayacağını bilemez. Yani yarına kimsenin garantisi yok. Ölümle uyku birdir diyorlar yani. Uyku ölüm gibidir falan. Böyle şeyler de var. Yani belli olmuyor. O yüzden biz bugünümüzü dosdoğru yaşayalım. Yarınımıza Allah büyüktür. Her zaman bu hani niyetle yaşamamız gerektiğini düşünüyorum. Kimseyle bir derdimiz yok. Hani kimin ne yaptığı, niye böyle yaptı, niye şöyle yaptı bizi de ilgilendirmez. Biz çevremize örnek olmaya çalışıyoruz. Ne kadar doğru olsak da, iyi işler yapsak da her zaman daha iyisini yapmak için kendimizi ne yapacağız? Daha çok çalışmaya vereceğiz. Her zaman mütevazı olacaksın. İsterse bir numara ol. The number one desinler sana. Yani bu adam bir numaradır desinler ama önemli değil. Sen yine mütevazı ol. Emin ol böyle daha iyidir. Hiç yani öyle bir derdim yok benim zaten de. Hani insanlar da bu şekilde yaşarsa daha mutlu olur diye düşünüyorum. Hiç kasmayın kendinizi. Yani ben herkesi geçeceğim, yarışacağım herkese. Hayat bir yarış şeklinde ne yazık ki. Belli yerlerde yarış olmalı da yani bu yarış da çok abartılmamalı. Şu an abartılıyor. Benim umurumda değil de diğerlerinin umurunda gibi hayırlısı. Dur bakalım. Önemli değil. Allah'ın izniyle halledilir her şey. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.